Evet arkadaşlar, OyunOdam kanalından herkese selamlar. Bugün PlayStation beş DualSense'inizi herhangi bir arızası var mı yok mu, nasıl kontrol ederiz, nasıl anlarız? Ya da oyun oynarken bir yerde çekme yapıyor, bir drift problemi var. Onu nasıl anlarız, kesinleştiririz, onu anlatacağım hızlı bir şekilde. Öncelikle bilgisayarınızda bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Bu siteye girdikten sonra e, DualSense'inizi bilgisayarınızın Bluetooth ile eşleştiriyorsunuz. Eşleştirme sonrasında arkadaşlar şöyle göstereceğim hızlı bir şekilde tekrar. Şu tuşla, şu tuşa yani PlayStation tuşuyla buradaki Share tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Bu gördüğünüz mavi ışık arkadaşlar yanıp yanıp sönüyor ve bu siteyle, bu platformla eşleşiyor. Eşleştikten sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün analoglarınızın hepsini, bütün tuşlarınızı kontrol edebiliyorsunuz burada. Evet arkadaşlar, bence çok yararlı bir bilgi bu. Ayrıca e, PlayStation beş DualSense'inizi de bilgisayarınıza bağlıyorsunuz eşleştirdikten sonra. Buradan da oyun oynayabilirsiniz kablosuz olarak. Onun da bilgisini vermek istiyorum. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman OyunOdam kanalında kalın. Hoşça kalın.